Cetvel ve pergel kullanılarak tek bir şekilde çizilebilecek A B C üçgeni için aşağıdaki elemanlardan hangisinin ölçüsünün bilinmesine gerek yoktur demiş. Şimdi sadece cetvel ve pergel kullanaraktan biz ne yapıyorduk? Mesela şöyle bir kenar uzunluğu çizelim. Burası A olsun, burası C olsun. Ee, cetveli, cetvelle çizdik bunu. Daha sonrasında pergelimizin ucunu buraya koyuyorduk. Da, e, pergeli de şu şekilde tutup şöyle çiziyorduk. Buradan da şöyle bir çizim yapıyorduk. Burada kesiştikleri noktadan çekiyorduk. Yani e, üç kenar uzunluğu bilinen üçgenlerde biz bu şekilde bir çizim yapıyorduk. Cetvelle pergeli kullanıyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla ne olması lazım? A B kenarının bilinmesi lazım. A C kenarının bilinmesi lazım. B C kenarının bilinmesi lazım. Açıyı bilmeye gerek yoktur arkadaşlar. Cevabımız C. Aşağıdakilerden hangisinde verilenlerle tek bir üçgen çizilemez demiş. Bakalım. Şimdi burası K, burası L, burası M. L açısını vermiş bize. Şuradaki açıyı vermiş yetmiş derece. Diğerine bakalım. Burası A, burası B, burası C, burası da A C. Şimdi A B uzunluğumuz altı, B C uzunluğumuz sekiz, burası da on. Üç kenar uzunluğunu vermiş. Bunu da çizebiliriz arkadaşlar. Diğerine bakalım. Burası P, burası R, burası S. dokuz, sekiz, P açısını vermiş bize. Burası yirmi beş vermiş. Arkadaşlar bunu çizemeyiz. Çünkü şu R açısını vermesi gerekirdi bize. İki tane kenarın arasında kalan açıyı vermesi lazımdı. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. Diğerine de bakalım ama. Şimdi şöyle çizelim. E, F demiş. Burası yedi santim. Bana bir de şunları da şöyle çekelim de. Burası da D diyelim. Burasını kırk santim vermiş. Şimdi kırk derece vermiş pardon. Burasını da elli derece vermiş. Arkadaşlar kırk elli ne yapar? doksan yapar. Buraya ne kalır? doksan derece kalır. Dolayısıyla iki tane iç açısını bildiğim üçgeni çizebiliyordum zaten. Buradaki açıyı da biliyorum. Buradaki açıyı da. Yani bu iki açıdan bunu da bulabiliyorum zaten. Her şekilde çizebilirim bunu. A B on iki, <clears throat> B C'yi vermiş, C A'yı vermiş. Tek bir şekilde çizilebilmesi için aşağıdaki araçlar hangileri kesinlikle bulunmalıdır? Arkadaşlar az önce de söyledim. üç tane kenar uzunluğunu biliyorum ben. A, B, C diyelim. Burası on iki idi. Burası yedi idi. Burası altı idi. Sadece cetvel ve pergel kullanaraktan çizebiliyorduk bunları. Kesinlikle bunların kullanılması gerekiyor ama. Adana cevabımız. Aşağıdakilerin hangisinde sadece cetvel ve açı ölçer verilen e, bilgiler, açı ölçer ve verilen bilgiler kullanılarak tek bir A B C üçgeni çizilemez demiş. Şimdi bakıyoruz. İki tane açısını vermiş, bir tane kenarını vermiş. Cetvel ve açı ölçerle çizebiliriz arkadaşlar bunu. Şöyle cetveli koy, cetvelle çizdik. Şuradaki açıyı bulduk. Açı ölçerle buradaki açıyı da bulduk. Daha sonrasında tekrardan cetvelle çizebiliriz. Burasını vermiş. İki tane kenarını vermiş. Bir tane de açısını vermiş. sekize on demişiz. Burası altmış. Bunu da çizebiliriz arkadaşlar. Diğerine bakalım. Yine iki tane açı vermiş. İki tane açı vermiş. Burasına altmış beş diyelim. Burasında da kırk sekiz diyelim. A B'yi vermiş burada. Yine cetvel ve açı ölçerle çizebiliriz burayı. Bakın burada üç tane kenar uzunluğunu vermiş. Ben size ne demiştim? üç tane kenar uzunluğunu vermişse mutlaka cetvel ve pergel kullanılması şarttır demiştim. Dolayısıyla cevabımız Deniz.